Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza da hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Rise of the Tomb Raider'ın Türkçe yamasının nasıl kurulacağını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yamanın güncel halini kurmanız önemli. Yani şunu bir uyarıda bulunayım. Karşınıza çıkan ilk oyun çeviri sitesinden kurduğunuzda oyununuz hata verir. Oradan kurmayı denemeyin. Ee, güncel bir yaması var. Ben bunu göstereceğim bugün sizlere. Ee, bu arada videoyu beğenirseniz eğer işinize de yararsa beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Öncelikle arkadaşlar Google Chrome'u açmanız gerekiyor ve şu siteye girmeniz gerekiyor. Ben bu siteyi sizlere e, yorumlar kısmında vereceğim. Oradan direkt girerek kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Burası Sinir Clown çeviri. Genelde oyunlara erkenden e, çeviri yapan bir site. E, burada da e, Yama'nın e, şu linkini görebilmeniz için kısa da bir not düşeyim. Yorum yapmanız gerekiyor. Yani şuraya gelip e, tabii bir üyeliğiniz olması gerekiyor yorum yapmak için de. Yorum yaptıktan sonra buradaki link açılacak. Bu linkten de siz girip direktmen yamayı e, kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Kurulumu da zaten şurada açıklıyor. R A R içinden çıkan dört dosyayı oyunun ana dizine atın ve dosya değişikliğini onaylayın. Bu kadar basit. Bunda herhangi bir exe mexe yok. Şimdi şuraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bizi bir yönlendirme sitesine e, atıyor. Burada bir süre bekliyoruz. Bir süre bekledikten sonra da bir süre ortaya çıkıyor. Bu süre çıktıktan sonra otuz saniye kadar bekliyoruz. otuz saniye bekledikten sonra da e, bir buton çıkıyor. Butona tıkladığımızda direktmen e, indirme adresine gidiyor olacağız. Burayı ben tabii ki de e, keseceğim. otuz saniye sizi bekletmeyeceğim. Evet, süremiz bitmek üzere. Ben normalde dosyayı indirmiştim ama size tekrardan göstermek için bir tur daha indireyim dedim. Evet, Drive Google'a geliyoruz. Burada da dosyamızın ismi yazıyor. iki bin yirmi dört yaması olduğunda belirtiyor. Şuradan indire basıyoruz. Daha sonrasında iki gigabaytlık bir dosya. Bunu yine de indir dediğinizde iki gigabaytlık bir dosya, e, bilgisayarınıza iniyor. E, buradan tabii ki de tekrardan indirmeme gerek yok. Zaten yine de indir dediğiniz zaman otomatikman indirmiş oluyorsunuz. Benim dosyam şuraya geldi. Şu, şunun içindeki şu dört dosya. Daha sonra bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Masa üstüne çıkartıyorsunuz. E, çıkartması belli bir süre alabilir. E, bu tabii ki de sizin donanımınızın hızına göre değişiklik gösterecektir. R A R'ı kapatıyoruz ve bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra işte içerisinden dört tane dosya çıkıyor. Bilgisayara geliyoruz. Hard diskimize giriyoruz. Artık sizde oyun nerede kuruluysa Rise of the Tomb Raider klasörünü açıyoruz. Açtıktan sonra bu dört dosyayı oyunun içerisine sürükleyip yapıştırıyoruz. Hedefte aynı addaki dosya var diyor. Normal olarak Türkçe yama dosyası olduğu için hedefteki dosyaları değiştirmemiz gerekiyor. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Bunu da çok kısa bir süre bekliyoruz. Ardından şu klasörü kapatıp buradan R O T T R dosyasını, e, exe'sini açıyoruz.
Evet. Önümüze bir launcher çıkacak şimdi. O launcher'ın açılmasını bekliyoruz. Evet, launcher geldi. Şimdi buradan e, dengeli yazıyor. Bu dengeliye tıklıyoruz. Dengeliye tıkladıktan sonra sizde balanced İngilizce olarak da gelebilir. Hani balanced yazarsa balanced'a tıklarsınız. Dengeliye tıkladıktan sonra oyunun açılış ekranı karşımıza çıkıyor. Şu şekilde. Bu arada alttan da zaten oyunun Türkçe olduğunu görebilirsiniz. Bunu geç diyoruz. Evet. Bu arada seçeneklere girerek oyunun seslerini bence kısın. Çok fazla geliyor çünkü ilk başta. Altyazıları da buradan bu arada açmayı unutmayın. Geri diyoruz. Çok kısa bir, her zaman bütün e, Türkçe yama videolarında gösterdiğim gibi yeni oyun diyelim. Bir deneme amaçlı bakalım, deneyelim. Şöyle seçtim herhangi birini. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir yamada sıkıntı yok. Oyun akıyor. Burayı geçelim mesela. Bu arada ben bu oyunu bitirmiştim. Çok güzel bir oyundur, tavsiye ederim. Bayağı eğlene eğlene oynamıştım. Evet, bu konuştuğu dil oyunda farklı bir dil. Türkçe çeviri oldu yani, hani bunu görürseniz şaşırmayın.
Спасибо.
Yani şu an bulundukları bölgenin dilini konuşuyorlar yani. Rusça. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe yama gayet düzgün bir şekilde çalışıyor.
Тропа идет вверх по склону. Вершина откроется хороший вид на долину.
Evet arkadaşlar, Rise of the Tomb Raider'ın Türkçe yamanın kurulumu bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Video başında da belirttiğim gibi video işinize yaradıysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.